Karaağaç sahilinde iğneli misina kediyi yaraladı. Kedinin vücuduna misina iğneleri saplandı.
Sen sedyeyi bırak, ben box'ı ayarlarım.
Hatay'ın Arsuz ilçesine bağlı Karaağaç sahil kısmında açık alanda rastgele bırakılan iğneli misine, bölgede dolaşan bir kedinin yaralanmasına neden oldu. İğneli misinaya bir kedinin dolandığını fark eden vatandaşlar, durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, yaralı kediyi dikkatli bir şekilde bulunduğu yerden aldı.
Ama ama kaçmasın.
İğneli misinadan zarar gören kedi, itfaiye ekipleri tarafından hayvan barınağına götürülerek tedavi altına alındı.
Yavrum benim ya.
Veteriner ekipler tarafından yapılan ilk müdahalede, kedinin sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Yetkililer, vatandaşları sahil ve açık alanlara olta misinası ya da benzeri malzemeleri gelişigüzel bırakmamaları konusunda uyardı.